Bismillahirrahmanirrahim. Bugün on dokuz Mart iki bin yirmi dört. Burası Kuzey Afganistan'da Güney Türkistan bölgesi. Akça ilçesine bağlı Şeyh Türkmeniye köyü. Bugün burada güzel bir hizmeti başlatmak için toplandık. Bu Soydaş köyünde bir içme su kuyusu ve çeşme sondajı başlatacağız. Sayın Miran Sorucu adına yapılacak olan bu kuyu güneş paneliyle çalışan, iki bin beş yüz litre su deposu olan, ayrıca tulumba sistemi olan bir hayrattır. Şeyh Türkmeniye köyünde su ihtiyacı vardı. İnşallah bu hayrat su ihtiyacının karşılanması adına büyük bir hizmet olacaktır. Ve bu su kuyusundan buranın cami cemaati istifade edecektir. Sadaka-i cariye olacaktır bu hayrat. Bu güzel hizmetin başlanmasına vesile olan kardeşlerimize ve masrafları karşılayan bağışlarımıza teşekkür ederiz. Allah hayrınızı kabul eylesin. Sayın Miran Surucu hayratı sondajına başlıyoruz. Bismillah.